Limit emri belirli bir fiyat seviyesinden alım ve satım yapmak için kullanılır. Örneğin Bitcoin fiyatı 28.000 dolar iken 27.500 dolardan satın almak için limit emri verilir. Fiyat 27.500 dolara düşerse işlem gerçekleşir. Limit emrinin avantajı işlem fiyatı üzerinde tam kontrol sağlar. Limit emrinin dezavantajı ise fiyat hedeflenen seviyeye ulaşmazsa emir gerçekleşmez. Market emri mevcut piyasa fiyatından anında alım veya satım yapmak için kullanılır. Örneğin Bitcoin fiyatı 28.000 dolar iken market emri verilir ve işlem mevcut piyasa fiyatından 28.010 dolar şeklinde gerçekleşir. Market emrinin avantajı işlem hızlıdır ve anında gerçekleşir. Market emrinin dezavantajı ise fiyat oynaklığından dolayı istediğimiz fiyatın altında ya da üstünde alım satım gerçekleştirebilir. Stop limit emri belirli bir stop fiyatına ulaşıldığında limit emri oluşturur. Hem stop hem de limit fiyatı belirlenir. Örneğin stop fiyatı 27.000 dolar, limit fiyatı 26.900 dolar olarak belirlenirse fiyat 27.000 dolara düştüğünde emir tetiklenir ve 26.900'den işlem yapılır. Stop limit emrinin avantajı işlem kontrolü sağlar ve kayıpları sınırlamaya yardımcı olur. Stop limit emrinin dezavantajı ise fiyat çok hızlı hareket ederse emir gerçekleşmeyebilir. Stop market emri belirli bir stop fiyatına ulaştığında piyasa fiyatından alım veya satım yapılmasını sağlar. Örneğin stop fiyatı 27.000 dolar belirlenirse fiyat bu seviyeye düştüğünde piyasa emri tetiklenir ve alım satım gerçekleşir. Stop market emrinin avantajı işlem her durumda gerçekleşir ve hızlıdır. Stop market emrinin dezavantajı fiyat oynaklığında beklenenden farklı bir fiyatta işlem gerçekleşebilir. Trailing stop emri fiyat hareketlerini takip eden dinamik bir stop loss emridir. Örneğin Bitcoin fiyatı 28.000 dolar iken trailing stop fiyatı %5 altında belirlenir. Fiyat 29.000 dolara çıkarsa stop fiyatı 27.550 dolara yükselir. Trailing stop emrinin avantajı karı korur ve fiyat yükseldikçe stop seviyesi otomatik olarak güncellenir. Trailing stop emrinin dezavantajı ise ani piyasa hareketlerinde beklenenden düşük bir fiyattan işlem yapabilir. Oku emri bir limit ve bir stop limit emrini aynı anda oluşturur. Biri gerçekleştiğinde diğeri otomatik olarak iptal edilir. Örneğin Bitcoin için 30.000 dolardan satış limiti Ve 27.000 dolardan stop limit belirlenir. Fiyat 30.000 dolara çıkarsa satış gerçekleşir ve stop limit iptal olur. OCO emrinin avantajı hem kar alma hem de zararı durdurma işlemi aynı anda yönetilebilir. OCO emrinin dezavantajı karmaşıklık, yanlış ayarlamalarda sorun yaratabilir. Algoritmik emir, belirli stratejilere dayalı olarak otomatik işlem yapmak için kullanılan emirlerdir. Zaman içinde belirli bir hacimde alım veya satım yapılmasını sağlar. Örneğin Bitcoin fiyatı 28.000 dolar iken her bir saatlik dilimde 100 dolarlık alım yapılmasını sağlayan bir algoritma ayarlanır. Algoritmik emirin avantajı insan hatalarını azaltır, stratejik işlemler yapılmasını sağlar. Algoritmik emirin dezavantajı ise strateji doğru ayarlanmazsa istenmeyen sonuçlara yol açabilir.